Merhaba, Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Cevat.
Cevat, ne yapıyoruz abi bugün?
Bugün bizi çok güzel bir oyun bekliyor. Bildiğiniz gibi Teknosa teknolojik ürün konusunda çok geniş bir ürün yelpazesine sahip ve bizler de mağazada bu ürünlerle sürekli iç içeyiz. Madem kendimize bu kadar güveniyoruz, biz de dedik ki bir oyun oynayalım.
Geçen de güzel bir oyun oynamıştık ama ben hala hatırlamıyorum kazananı kimdi onun.
Evet. Sanırım ben yine kazandım.
Sen kazandıysan bugünkü oyuna da benden başlayalım.
Bu defa da sana şans diliyorum.
Tamam.
Hadi başla.
Ben sana atacaktım topu ama neyse. Benden başlayalım.
Hadi bakalım. İbrahim kulaklığımızı taktı ve kulaklıkta çalan müzikten hiçbir şekilde bizi duymuyor. Ben de başlayacağım ürünleri söylemeye. Oyun bilgisayarı. Oyun bilgisayarı. Oyun bilgisayarı. İbrahim, oyun bilgisayarı.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Oyun bilgisayarı.
Biraz daha böyle, biraz daha.
Oyun bilgisayarı.
Bilgisayar.
Oyun bilgisayarı. Hani oyun var ya, oyun.
Oyun bilgisayarı.
Evet, oyun bilgisayarı bildin.
Oyun bilgisayarı.
Evet, doğru bildin.
Oyun bilgisayarı.
Bildin doğru İbrahim, bildin.
Tamam. Kindle.
<laughs> Kırık.
Kindle.
Kablo.
Kindle.
Kılıf.
Kindle. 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 Abi çıkar çıkar. Olmayacak. Olmayacak. Cümle öyle bir cümle ki dudak hareketi yok. Sadece ağız hareketiyle çıkabiliyor. Kindle. Hani hiç oynamadan da çıkarabiliyorsun yani.
Harbi mi ya? Ama Kindle'ı da hiç dudak oynatamadığımız için.
Abi bırak benim şansım olsun bu da. Yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım. HDMI kablo. HDMI kablo. Dudağımı oynatmayayım da sen de bilme.
Abi dudakları oynat biraz.
Dudağımı oynatmayayım da sen de bilme. HDMI kablo.
Kablo.
Evet. Ne kablo ama?
Ne kablo?
HDMI kablo.
Abi böyle biraz daha.
HDMI kablo.
HDMI kablo.
Evet.
Abi şansım var galiba bu sefer.
Benimkiler iki cümle şeyli gidince, cümleli gidince daha kolay oluyor.
Tabii yani şansım var, şans. LED projeksiyon. LED.
Ne?
LED. LED LED.
LED.
Heh. LED.
LED. LED. LED.
Projeksiyon.
LED. LED.
Projeksiyon. Projeksiyon.
LED. La.
LED projeksiyon. Projeksiyon.
LED projektör.
Değil, türet. Türet son şans.
LED projeksiyon.
Heh. LED projeksiyon.
LED bildin mi?
Bildim bildim, <laughs> tamam da çıkarabilirsin.
Ankastre. Ankastre. Ankastre.
Dudaklarını oynat biraz.
Ankastre. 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 Ankastre.
Biraz dudaklarını oynat.
Tamam, tamam. Ankastre.
Ankastre.
Heh.
<laughs> Abi ama şöyle sonuncuda dudaklar oynamaya başlayınca çıktı ortaya.
Ama bu defa tam oturmamış herhalde.
Çaycı.
Ne? Çay.
Çaycı.
Çaycı.
Heh, çaycı. Sonunda be. Aa, müzik çok güzel.
Drone. Drone.
Ne?
Drone. Drone.
Tost mu?
Hayır. Drone. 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 Drone.
Gol.
Vzzz.
Ne yapıyorsun abi? Tost, tost.
Hayır. Drone.
Dudakları oynat.
Drone. Drone. Drone.
Bir daha söyle. Abi dudakları düzgün oynat bakayım.
Drone.
Drone.
Heh, aferin.
<laughs> Ben bu işte ustayım. Buyur kardeşim, takabilirsin.
Hadi bakalım.
Hard disk.
Akıllı saat.
Hard disk. Hard disk. Daha ne abi?
Yok.
Disk. Hard disk.
Biraz daha dudak hareketleri alayım.
Hard disk.
A.
Hard disk.
Hard disk.
Heh ya. Heh ya. Öyle bir nameyle anlattım ki sana hard disk ya.
Ama hiç anlaşılmıyor. Aşağıya indir biraz şurayı. Dur, bekle. Dur, hayır, hayır, bu tarafa dokunma. Şöyle yapalım bak. Heh, şimdi tamam.
Abi yenileceğini anladın değil mi?
Sesim geliyor mu?
<laughs> Kurcala.
<laughs> Oyun konsolu. Çok mu basit oldu?
Oyun konsolu. <laughs> Abi buradan çıktı bak direkt.
Oyun konsolu.
Oyun. Direkt buradan ya. Oyun konsolu.
Bak seni sevdiğim için işte.
Çok basit abi. Çok basit be.
Seni sevdiğim için işte.
Hadi hadi. Mousepad.
Mouse.
He, mouse.
Pad. Mousepad.
Hadi. Hadi bakalım mousepad. Güzel oyundu.
Evet, çok güzel oyundu. Ben çok keyif aldım. Bu arada umarım sizler de keyif almışsınızdır. Kim kazandı sence?
Sen bu soruyu soruyor musun abi?
Evet, sen kazandın ama sanki duyuyor gibiydin.
Abi nasıl duyabilirim? Şimdi şu kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliği var. Ve müzikler de gayet gürültülüydü içerisinde olan.
Evet, kulaklığın hakkını yememek gerekiyor. Gerçekten hiçbir şekilde ses gelmiyordu. O zaman dudakları iyi okuyabiliyorsun.
Varmış demek ki bir özelliği. <laughs>
Sizler de Sony'nin bu muhteşem kulaklığını denemek isterseniz eğer kulaklığın linkini aşağıya bırakıyoruz. Kolaylıkla sahip olabilirsiniz.
Bu güzel videonun sonuna geldik. Bu ve buna benzer videolardan haberdar olmak için Teknosa YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ne dedim? Abone olmayı ve beğenmeyi mi? Hayır, tamam. Hadi bitiyor. Tamam, hallettim şimdi.
Karşıdan söylediklerimizi... Aa, ben niye burayı saçmaladım ya?
He. Sen kulaklığı takıyorsa niye girmedin?
Orada ne söyleyeyim? Kendime geleyim. Ben mi mahvettim?
Böyle bir bakış attım ben, mahvettim abi.